Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Polly Pocket açacağız üç tane. Ee, biri böyle, biri Sakura, biri bu.
Bez olmuş kapkara. Aha alırım seni gel.
Bir de Monkey var.
Ya git ya.
Monkey çok tatlı bir bebek. Ben en çok Monkey'yi sevdim.
Git aa! Ben yiyeceğim ama birazdan.
Arkadaşlar en yeni seri bu, ikisi en yeni seri, bu normal serilerden.
İyi, ondan sonra yok butunu yedi.
İkinci seri. Evet arkadaşlar, şimdi Sakura'yı açacağım ilk olarak.
Bir yarrağın oldu o kadar A F K kaldık.
Çünkü onu biliyorum.
O zaman cezasını çekti.
Ama şu çoraplı Layla'yı e, bu özellikle bunu en son açacağım arkadaşlar. Ben ilk Sakura'yı açacağım. Stand çıkıyor tabii ki. Niyeyse böyle kafası dönmüş bir şekilde böyle çıktı. Şortu mor yine. Ayakkabıları bakın böyle pembeli. Elbisesi böyle. Evet. Elbisesinin arkasını yine boş bırakmışlar. Polly Pocket'lar hep böyle. Ayakkabıları böyle bir şey.
Şimdi bahane.
Ve bu. Evet arkadaşlar, bu kadar da bay bay.
Evet, sikeyim bir tane daha alırsam yiyeceğim.